Abi ya.
Selamünaleyküm beyler. Herkese günaydın. Teknelerde şu anlık sıkıntı yok ama e, sular bayağı yükselmiş. İskeleler suyun içerisinde. İplerinizi mümkün olduğunca bollayın bakın. Sular yükselmiş. Buna dikkat edelim. Lodos olduğu zaman bu konuya dikkat edelim. Yoksa <clears throat> ipleriniz sert olduğunda babaları patlatır. Tekneye zarar verir ya da yerinden mecburen kopar ipler. Bu konuya dikkat edin. Şimdi diğer tarafları da gezeceğiz. Şuraya bakın. Bizim iskele suyun içinde. Bak biz iyi ki bollaşmışız, bollaştırmışız Ahmet.
Benimki nasıl?
İyi iyi.
Tarafı biraz sıkı gibi ama.
İyi iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Daha şeyi var yani. Payı var gene. Arada geliriz gene.
Yok böyle iyi ya bizim.
Pakize. Ne yapıyorsun lan?
Bu da nöbet tutuyor anasını satayım herhalde. Her geldiğimde burada.
Ne yapıyorsun?
Tekneyi ben iyi bollamışım ya.
Buralara yakın olanlar varsa ara ara gelsin yine. Biz şimdi bir tur atacağız. Biraz durup gideceğiz. Müsait olanlar, evi yakın olanlar ara ara gelip baksın. Bize video çekip atsın. Bizde var tekne.
Yok abi, tekne yok. Öyle geziyorum.
Ha, ha.
Keşke olsa.
Keşke olsa da bak bu havada sıkıntı yani. Evet, kafenin oraya doğru geldim. Bu taraf zaten iyi. Bizim oranın avantajı lodos almaması. Yoksa burnu geçtikten sonra ortalık yıkılıyor.
Ayağım nasıl bak.
Evet, gördüğünüz gibi buralar sakin şu an. Bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi ipleri kontrol etmeye gelin. Herkese hayırlı hafta sonları. Arkadaşlar yeni uyarı. Rüzgar döndü. Tekneler bayağı bir sallanmaya başladı. Herkes gelsin teknesine baksın. Herkes teknesine baksın. Rüzgar yönü değişti. Lodos'tan kuzeybatıya döndü. Bizim burada hava rüzgar. Herkes gelsin teknesine baksın. Döndü. Rüzgar, fırtına çıktı. Yağmur hepsi var.
Arkadaşlar tekneler maalesef kıyıya vurmaya başladı.
Herkes gelsin teknesine baksın. Hava beş dakika içerisinde döndü. Tekneler hop hop hopluyor.